İnsanlık dünyayı terk edip uzayda yeni bir yuva bulabilecek mi? Merhaba arkadaşlar. Bugün sadece bilim insanlarını değil, hepimizi endişelendiren bir sorudan bahsedeceğiz. İnsanlık dünya dışında yeni bir yuva bulabilecek mi? Başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenerek desteklemeyi unutmayın. İnsanlığın geleceği hakkında daha da ilginç konular var. Bu soru neden bu kadar önemli? Dünya ortak yuvamız, ancak kaynakları sonsuz değil. Nüfus artışı, iklim değişikliği, kirlilik ve ekosistemlerin tükenmesi bizi şu soruyu sormaya itiyor: ya bir gün gezegenimiz artık yaşamak için güvenli bir yer olmazsa? İşte bu yüzden insanlık, Ay ve Mars'tan en uzak öte gezegenlere kadar uzayı kolonileştirmenin yollarını arıyor. Ay ve Mars ilk adaylar. Ay ve Mars, yeniden yerleşim için en yakın ve en belirgin yerler. Ay'da üsler kurabilir ve onu bir uzay geçiş noktası olarak kullanabilirsiniz. Zorlu koşullarına rağmen Mars daha umut verici. Bir atmosferi, buz birikintileri ve dolayısıyla potansiyel suyu var. Ancak sorunlar çok büyük: düşük sıcaklık, radyasyon, oksijen eksikliği ve uzun bir uçuş. Mars'ta yaşamak için insanlığın kapalı ekosistemler oluşturması ve gezegenler oluşturmayı öğrenmesi gerekecek. Ötegezegenler ve yeni dünyalar. Bilim insanları binlerce ötegezegen keşfetti, Güneş sistemimizin dışındaki gezegenler. Bazıları, koşulların dünyadakilere benzeyebildiği, yaşanabilir bölge olarak adlandırılan bölgede. En ünlü sistemlerden biri, yaşam potansiyeli olan birkaç gezegenin bulunduğu TRAPPIST-1. Ancak şimdilik bir hayal, modern teknolojiyle oraya ulaşmak imkansız, yüz binlerce yıl sürerdi. Geleceğin teknolojileri. İnsanlığın başka dünyaları kolonileştirebilmesi için yeni teknolojilere ihtiyaç var. Nükleer veya antimateryal motorlu uzay gemileri. Mürettebatın uzun uçuşlardan sağ çıkmasını sağlayan kriyojenik uyku. Atmosferi olmayan gezegenlerde yaşamı destekleyebilen yapay biyosferler. İnsanları yeni koşullara adapte etmek için genetik mühendisliği. Bugün bilim kurgu gibi geliyor, ancak 100 yıl önce uzay uçuşları da imkansız görünüyordu. Peki ya dünyamız? Başka bir bakış açısı daha var, yeni bir yuva aramadan önce, eskisine iyi bakmalıyız. Ne de olsa dünya, insanlığın şu anda yaşayabileceği tek yer. Uzay teknolojileri önemli, ancak doğayı korumaktan ve küresel sorunlarla burada ve şimdi mücadele etmekten alıkoymamalılar. Felsefi bakış açısı.
Yeni bir yuva bulma meselesi yalnızca hayatta kalmakla ilgili değil, aynı zamanda insan varoluşunun anlamıyla da ilgili. Her zaman bilinmeyenin peşinden koştuk, denizciler okyanuslara açıldı, kaşifler yeni topraklar aradı. Uzay, yolculuğumuzun bir devamı. Belki bir gün gerçekten çok gezegenli bir tür olacağız. Ama asıl soru şu, yanımızda ne götüreceğiz? Bilgi ve işbirliği açlığı mı yoksa gezegenimizi mahveden aynı hatalar mı? Umanlar ve fırsatlar neler? Peki insanlık dünyanın ötesinde yeni bir yuva bulabilecek mi? Cevap basit, evet, ama yakında değil. Bunun için onlarca, hatta yüzyıllarca sürecek araştırmalar, yeni teknolojiler ve cesur kararlar gerekiyor. Ama bu gelecek gelene kadar, tek yuvamız dünya. Ve öncelikli görevimiz onu korumak. Kanala abone olun, yorumlarda insanlığın başka gezegenlere yerleşmesine inanıp inanmadığınızı ve sizce önce ne yapmalıyız, yeni dünyalar mı aramalıyız, yoksa kendi dünyamızı mı kurtarmalıyız? İlginiz için teşekkür ederim.